Hoş geldiniz efendim diyelim. Harbiye'deyiz.
Merhabalar, evet selam.
Hande Yener'in marka yüzü olduğu Cornetto'nun gezisindeyiz. Neler söyleyeceksiniz?
Bayağıdır gelmiyordum ben de Harbiye'ye. Bugün güzel bir etkinlikte beraberiz. Ben de gelin bir sosyalleşmek istedim. O yüzden buradayız. Güzel bir konser izleyeceğiz eminim. Öyle.
En son Harbiye'ye ne zaman geldiğinizi sorsak.
En son sanırım evet Zeynep'in konserine gelmiştim. Geçen sene bu tarihler olması lazım.
Galiba biz de buradaydık.
Evet, buradaydık.
Güzel bir markayla güzel bir işbirliği var burada şimdi efendim. Ee, dondurmayla aranız nasıldır?
<laughs> Çok severim tabii ki.
Yaz kış yer miyiz? Böyle tüketir miyiz?
Kışın çok aramam ama yazın evet çok çok sevdiğim bir şey. Isırarak yerim bu arada soracaksan. <laughs>
Soracağım.
Eyvallah.
Önümüz yaz. Bol bol dondurma yiyeceğimiz bir sezon olacak gibi görünüyor. Neler yapacaksınız? Tatil planımız var mıdır?
Var evet, planım var. Çeşme'de olacağım muhtemelen. Tabii ki birkaç plan daha yapacağız muhtemelen yaz geldiği için ama şu an için öyle spesifik bir şey, şu tarihte şurada olacağım falan diyemiyorum. Ama tabii bir iki ay falan rahatım. O yüzden keyfime bakacağım ben de. Dondurma yiyerek bu arada. <laughs> Konuyu biraz oraya bağlamaya çalışıyorum. Evet.
Bıyıkları soralım hemen efendim. Yakışmış. Artık alıştınız mı diyelim.
Teşekkür ederim. Alıştım ilk başlarda biraz böyle bir yakıştı mı yakışmadığı yorumlarına falan bakıyordum sosyal çevremde ama yakıştı gibi ya. Biraz da değişiklik olsun istedim. Hep aynıydım. Kısa sakal, uzun saç falan. Biraz ben de kendimi farklı görüyorum. Hoşuma gidiyor.
Zeynep Hanım'ın ilk yorumları nasıldı?
Çok beğendi. O yüzden de biraz <laughs> bıraktım yani bıyıkları. İlk bir deneme sürüşü yaptım böyle iyi mi falan. Kesin bırak deyince bıraktım.
Dolu dizgin giden bir ilişki var.
Hı hı. Çok fazla konuştuğumuz için sürekli aynı şeyleri tekrarlamak istemiyorum ama her şey çok yolunda. Geçen hafta da birinci yılımızı kutladık. Her şey çok güzel. Birlikte çok mutluyuz. Öyle. Çok da böyle fazla konuşmak istemediğim bir konu.
Peki e, Zeynep Hanım'ın da e, geçtiğimiz günlerde bir röportajda çocuk isteği var açıkçası. Kendisi söyledi.
Öyle bir şey <laughs> demedi.
Kendisi söyledi.
Oradan hemen.
İ- İnşallah bir gün olur dedi. Sizin böyle bir isteğiniz var mı?
İkimiz de. Yani hiç bilmiyoruz tabii ki böyle şeyleri. Biz şu anda e, ilişkimizi yaşıyoruz. O yüzden ileride olur olmaz tabii ki. Ama ikimiz de çocukları çok seviyoruz. Ben de bir gün bir çocuk sahibi olmayı çok isterim. İnşallah bakalım abi. Erken bunları konuşmak için daha.
Erkek mi kız mı?
Kız çocuğu çok istiyorum. Abi teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
İyi akşamlar. İyi günler.
Peki, iyi akşamlar efendim. Teşekkürler.